Burası da Cengiz Topel Meydanı. Tekirdağ'ımızın hava pilotumuz Cengiz Topel Meydanı arkadaşlar. Biz de birazdan girelim. Dilimizin döndüğünce sizlere aktaralım. Evet, güzel. Burası da şahane yapılmış. Evet. Cengiz Topel Meydanı arkadaşlar. Parkı. Gördüğünüz gibi güzel bakımlı. Hemen girdiğinizde zaten görüyorsunuz. Pilot yüzbaşı Cengiz Topel <clears throat> Cumhuriyet döneminin ilk hava harp şehidi arkadaşlar. 1964 8 Ağustos'ta. Gerekli bilgiler zaten <clears throat> yazıyor. Gerçekten güzel yapılmış. Şimdi Cengiz Topel'i anlatan müze gibi yer oluşturulmuş tam karşımızda. Bakın girerken daha görüyorsunuz Cengiz Topel'in naaşı görüntüleniyor. Türk Hava Mukavemet Şehit Madalyası verilmiş Cengiz Topel'e. Evet, görüyorsunuz Eskişehir 112. Pilotları ile birlikte Cengiz Topel 3 sıra soldan arkadaşlar, ikinci sırada. Onu da soralım. Bakın şuradaki rahmetli Cengiz Topel. Sol tarafta evet görüyorsunuz. Cengiz Topel uçağıyla beraber Merzifon 143. Filo toplu halde Cengiz Topel'le oturanlar sağdan ikinciymiş arkadaşlar Cengiz Topel. Şurası olması lazım sağ. Benim sağ tarafımda kalıyor. Sağ tarafında dedikleri eski bir gerçekten Cengiz Topel'i anlatan bu da gördüğünüz gibi Cengiz Topel'i Bakın Kanada Lisans Okulu'nda öğretmeni ve arkadaşlarıyla birlikte Cengiz Topel sağdan üçüncü arkadaşlar. Cengiz Topel olan bu, rahmetle analım. Evet, gördüğünüz gibi Cumhuriyet döneminin ilk alp şehidi pilot yüzbaşı Cengiz Topel 1934 2 Eylül'de İzmir'de dünyaya gelmiş. Babasını kaybettikten sonra da Kadıköy'e yerleşen Topel ilk ve orta öğretimini Yeldeğirmeni Okulu'nda tamamlamış. 12 Ağustos'ta Topel'in naaşı yoğun girişimler sonucu alınmış arkadaşlar. Onu da söyleyelim. <coughs> Kıbrıs'taki ilk Türk hava harp şehidi olan Cengiz Topel Edirne Kapı'daki sakız ağacı hava şehitliğinde toprağa verildi. Edirne Kapı arkadaşlar, İstanbul'da. 1964'te Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği uyarı uçuşunda uçağı isabet alan ve paraşütle atlamasının ardından Rum askerleriyle esir alınarak şehit alınan pilot yüzbaşı Cengiz Topel Cumhuriyet döneminin ilk hava harp şehidi oldu. Topel'in adı Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde çok sayıda park ve cadde ve sokaklara verilmiş arkadaşlar. Anıtta yaşatılıyor. Ya böyle bir şey yani. İlkokul, ortaokul ve lise Cengiz Topel, Turgut Topel özel albümleri arkadaşlar. Görüyorsunuz ilkokul, ortaokul, lise yılları arkadaşlar. Harp Akademisi'ne girmeden önce. Görüşmek üzere, hoşçakalın.